Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ücretsiz bir şekilde ve kredi kartı bilgisi girmeden nasıl Apple kimliği yani iCloud hesabı oluşturacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak ayarları açıyoruz. Ayarları açtıktan sonra en üst kısımdaki iPhone'unuza giriş yapın seçeneğini seçiyoruz ve karşımıza Apple kimliği, iCloud'u ve diğer Apple servislerini kullanmak için Apple kimliğinize giriş yapın diye bir sayfa gelecek. Burada Apple kimliğiniz yok mu veya onu unuttunuz mu seçeneğini seçip ardından Apple kimliği yarat diyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra karşımıza ad, soyad ve doğum tarihi bilgilerini girmeniz için bir panel gelecek. İsterseniz bunu arkadaşlar gerçek bilgilerinizi girebilirsiniz veya rastgele bilgiler girebilirsiniz. Ben buraya siyah arkadaşlar, ardından soyadı kısmına karga, doğum tarihine de sıfır bir sıfır bir iki bin olacak şekilde bilgileri gireceğim. Doğum tarihi kısmını tıklıyorum. İlk olarak arkadaşlar günü seçiyorum. Günü seçtikten sonra hemen şuradan e, ay ve yılı seçeceğim. Burayı tıklıyorum. Buradan arkadaşlar Ocak ayını buldum, seçtim ve buradan da e, arkadaşlar doğum günü tarihi olan iki bini bulup devam diyorum. Bakın şu şekilde oluşturuldu. Devam diyorum. Devam dedikten sonra karşımıza bir e-posta adresi sayfası geldi. Buradaki e-posta sizin iCloud hesabınız yani Apple kimliğiniz olacak. Bu sizin için rastgele belirlenmiş bir e-posta adresi oluyor. İsterseniz bu e-posta adresini arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yalnız daha önce alınmamış bir e-posta adresi olması gerekiyor. Eğer buradaki e-posta adresi sizin için uygunsa arkadaşlar bunu bir yere not edin. Not ettikten sonra devam diyelim. Devam dedikten sonra bu hesap oluşturulsun mu uyarısı geldi. Bu e-posta adresi yeni Apple kimliğiniz olacak. Daha sonra değiştirilemez uyarısı geldi arkadaşlar. Biz burada e-posta adresi oluştur seçeneğini seçiyoruz ve karşımıza Apple kimliği parolası geldi. Burada arkadaşlar parolayı unutmamaya özen gösterin. Ee, ilk kısımda arkadaşlar parola yazdıktan sonra alt kısımda parolayı tekrar girmeniz gerekiyor. Ee, parola en az sekiz karakter uzunluğunda olmalı ve bir rakam, bir büyük harf ve bir küçük harf içermelidir arkadaşlar. Ben buraya şu şekilde bir parola hesabı giriyorum. Daha doğrusu bir parola giriyorum. Parolanızı doğru bir şekilde arkadaşlar tekrar ettikten sonra devam diyoruz. Devam dedikten sonra karşımıza telefon numaranız, S M S veya telefon aramasıyla kimliğinizi doğrulamak için kullanılacak diye bir uyarı geldi. İsterseniz başka bir numara kullanın seçeneğinden kimlik doğrulama için farklı bir arkadaşlar telefon numarası kullanabilirsiniz. Eğer bu telefonda kullandığınız arkadaşlar telefon numarasını kimlik doğrulama için kullanmak istiyorsanız bu kısımda devam diyoruz. Hüküm ve koşullar kısmı geldi arkadaşlar. İsterseniz buradaki kısımları okuyabilirsiniz ve bu kısımda kabul et diyoruz. Karşımıza iPhone parolası girin seçeneği geldi. Bu telefonda kullanmış olduğum arkadaşlar parolayı gireceğim.
İşlemimiz tamamlandı. Ücretsiz bir şekilde ve kredi kartı bilgisi girmeden iCloud hesabımız yani Apple kimliğimiz oluşturulmuş oldu. Buradaki arkadaşlar mail adresinin sizin Apple kimliğiniz olduğunu unutmayın. Bu aşamadan sonra Apple ürünlerinde bu iCloud hesabını kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.